MrCep Medya'dan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Xiaomi markasının Buds üç Pro kulaklığına yakından bakacağız. Kulaklığın güncel fiyat bilgisini merak ediyorsanız mister cep nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına da linkini bıraktım. Buds üç Pro'nun kutusunu açarak inceleme videomuza geçelim. Bu arada sizler de kanalımıza abone olabilir ve videomuzu beğenebilirsiniz. Kulaklık böyle bir kutu içerisinde geliyor. Kutunun yan tarafında aktif gürültü engelleme özelliği olduğundan, uzun batarya ömründen ve kablosuz şarj desteği olduğundan bahsetmiş. Kutumuzu açıp özelliklerini deneyimleyelim. Kutunun içerisinden kullanım kılavuzu çıkıyor. Yan tarafında ise kulaklığımız görünüyor. Kutudan başka neler çıkıyor bakalım. üç farklı silikon kulak ucu çıkıyor. Herkesin kulak içi farklı olduğu için uyum sağlaması açısından üç farklı kulaklık ucu kutuya koymuşlar. Ve burada da şarj kablomuz bulunuyor. Kulaklığı bu kablo ile şarj ediyoruz. Kutunun içeriğine baktıktan sonra teknik özelliklerini incelemeye geçelim. Kulaklığın kutusunun tasarımı bu şekilde. Bu kulaklığın rengi grafit siyahı olarak geçiyor. Siz rengini nasıl buldunuz? Yorumda görüşünüzü yazabilirsiniz. Kulaklığın fonksiyonlarına baktığımız zaman iki kere dokunduğunuzda arama yanıtlama ya da bekletmeye alabiliyorsunuz. Üç defa dokunduğunuzda şarkıyı geri ve ileri sarabiliyorsunuz. Kulaklıkta üç farklı mikrofon bulunuyor. üç farklı mikrofonun olması karşı tarafa sesin daha iyi gitmesini sağlıyor. otuz beş desibele kadar gürültü engelleme özelliği mevcut. Arka plan gürültüsünü yüzde doksan sekize kadar azaltabiliyor. Kulaklıktaki bu sensörler kulaklığı kulağımıza takıp takmadığımızı algılamaya yarıyor. Kulaklığı kulağımızdan çıkarttığımız zaman çalan müziği durduruyor. Bu kulaklık aynı zamanda yapay zeka destekli ortam analizi yapabiliyor. Kulaklığın şarj kutusu ise yirmi sekiz saate kadar kullanım sunuyor. Kutunun üzerinde şarj uyarı ışığı da mevcut. Kulaklığı eşleyip nasıl çalıştığına bakalım. Buradaki düğmeye basılı tutup telefonun kulaklığı bulmasını sağlıyorum ve bağlantıyı gerçekleştiriyorum.
otuz beş desibele kadar gürültü engelleme özelliğini sadece Xiaomi ve Redmi telefonlarda yapay zeka desteği ile kullanabiliyorsunuz. Güzel özelliklerinden bir tanesi ise iki cihaza da aynı anda bağlanabilmesi. Hem telefonunuzda hem de bilgisayarınızda aynı anda aktif olabiliyor. Kulaklığa iki kez dokunduğunuz zaman arama yanıtlama, bekletme, müzik çalma ve duraklatma işlemini yapıyor. Kulaklıklardan birine basılı tuttuğum zaman gürültü engelleme ve mod değiştirme işlemi yapıyor. Üç kez dokunduğunuz zaman ise sonraki şarkıya geçme ve arama sonlandırma işlemini gerçekleştiriyor. Kulaklığın I P X dört suya dayanıklılık sertifikası mevcut. Ter ve su sıçramalarına karşı dayanıklı. Oyuncular için özel geliştirilmiş olan altmış dokuz milisaniyelik bir gecikmesi bulunuyor. Oyundaki sesi altmış dokuz milisaniye sonra kulaklıkta duyuyorsunuz. Xiaomi Buds üç Pro'nun genel özellikleri bu şekildeydi. Fiyat performans konusunda oldukça iddialı bir kulaklık. Siz kulaklığı nasıl buldunuz? Görüşlerinizi yorumda bizimle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu yararlı bulduysanız beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka inceleme videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.